Merhaba sevgili astroloji severler. 13 Ekim Çarşamba günündeyiz. Günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün Ay günün son dakikalarına kadar Oğlak Burcu'nda ilerleyecek ama günün çok büyük bir bölümünü de boşlukta geçirecek. Saat 13.53 ile 23.47 arasında Ay boşlukta ilerleyecek sevgili dostlarım. Dolayısıyla da önemli bir işiniz, önemli bir görüşmeniz, alım satım kararınız, sizin için önemli olan her ne varsa, önemsediğiniz ve sonrasında sağlıklı devam etmesini istediğiniz her ne varsa 13.53 ile 23.47 arasına denk getirmeyin. Ya sabah saatlerinde ya da yarın hayata geçirmekte fayda var. Sevgili dostlarım, Ay Oğlak Burcu'ndayken başlıyor güne. Biraz kasvetli, biraz karamsar, biraz yalnızlık duygusuyla geçecek bir sabaha uyanacağız. Özellikle sabahın erken saatlerinde Ayın Mars'la olan karesi, Güneş'le olan karesi çatışmalı. Kendimizle bile çatışmalı, içsel çatışmaları ve bireysel tartışmaları, çatışmaları da hayata geçirebilecek bir sabah. Çoğu biz uyku saatlerindeyken denk gelecek. Dolayısıyla da sabah uyandığımızda biraz yorgun bir zihinle ya da rüyalar kanalıyla gelebilecek bir takım mesajlar mümkün olabilir bu sabah. Ona biraz dikkat etmek gerekiyor. Sabah çok etliye sütlüye karışmadan güne başlamak önemli olacaktır. Hemen akabinde ayın Neptün'le olan uyumlu açısı, akışta kalma, rehavet, biraz böyle rahatlık enerjisine de bizi otomatikman alacaktır. Dolayısıyla sonradan güzel bir destek gelecek duygusal anlamda. Sevgili dostlarım, Ay saat 13.53'te Plüto ile kavuştuğunda öğle saatleri, hatta öğleden sonra bu içsel çatışmaların devam ettiğini tekrardan görebiliriz. Biraz manipülatif tavırlar, güç savaşları, aile içinde baskın bireylerin biraz böyle kendinden söz ettirme ihtiyacı gündemde olabilirken ev, aile, yerleşim, birliktelikler konularında bir değişim dönüşüm ama metazoli biraz zorlayıcı bir değişim dönüşüm enerjisi psikolojik süreçleri de işaret edebilir. Bugün ilişkileri, parasal konuları, seçimlerimizi anlatan Venüs'ün Satürn ile çok güzel uyumlu bir açısı var. Bugün ve önümüzdeki birkaç gün boyunca da hayata neyi geçirmek istiyorsak kalıcı olması çok mümkün. Evet, biraz mücadeleyle, biraz bir şeyleri hayata geçirmek için çabalamayla, irade kullanmayla açığa çıkacak bu enerji ama eğer biz Farkındalığımızı geliştirip biraz aksiyon içinde olursak eğer sağlam kalıcı ilişkilerin, sağlam kalıcı ve güvenilir para fırsatlarının da hayatımıza girmesi mümkün. Saat 23.47'den sonra Ay Kova burcunda ilerleyecek. Tabii günü bitirmiş olacağız çok büyük oranda. Sonrasında daha bizi yarından itibaren 2 günlük süre boyunca daha hareketli ve sosyal bir dönem bekliyor olacak. Son 2 gün daha kasvetli, daha yalnızlık duygusuyla, daha teklik duygusuyla geçti demiştim. Şimdi artık yarından itibaren daha enerjik, dinamik bir sürece giriş yapıyor olacağız Ay'la beraber. Beni dinlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz ve videolarımızı beğendiğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.